Bir imparatorluğu yönetmek oldukça zor bir şey. Ama bir imparatorluğu büyütmek o daha da zor bir şey. İşte bunu başaran Fatih Sultan Mehmet Han. Fatih Sultan Mehmet 3 Mart 1432'de Edirne'de doğdu. Babası Sultan II. Murat, annesi Huma Hatun'dur. Fatih Sultan Mehmet uzun boylu, dolgun yanaklı, kıvrık burunlu, adaleli ve kuvvetli bir yapıya sahipti. Devrinin en büyük alimlerinden çok iyi eğitim görmüştü. 7 yabancı dil bildiği söylenir. Alim, şair ve sanatkarları sık sık toplar ve onlarla sohbet etmekten çok hoşlanırdı. İlginç ve bilinmedik konular hakkında makaleler yazdırır ve bunları incelerdi. Hocalığını da yapmış olan Akşemseddin, Fatih Sultan Mehmet'in en çok değer verdiği alimlerinden biridir. Fatih Sultan Mehmet gayet soğukkanlı ve cesurdu. Eşsiz bir komutan ve idareciydi. Yapacağı işlerle ilgili olarak en yakınlarına bile hiçbir şey söylemezdi. Fatih Sultan Mehmet okumayı da çok severdi. Farsça ve Arapçaya çevrilmiş olan felsefi eserleri okurdu. 1466 yılında Batlamyos haritası yeniden tercüme ettirip haritadaki adları Arap harfleriyle yazdırdı. Bilimsel sorunlarda hangi din ve mezhebe mensup olursa olsun bilginleri korur, onlara eserler yazdırırdı. Bilime büyük önem veren Fatih Sultan Mehmet, yabancı ülkelerdeki büyük bilginleri İstanbul'a getirtirdi. Nitekim astronomi bilgini Ali Kuşçu kendi döneminde İstanbul'a geldi. Ünlü ressam Benli'yi de İstanbul'a davet ederek kendi resmini yaptırttırdı.